Ondan sonra şeytan dedi ki
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
mesela o iki destansı süper kuantum. Hadi bakalım. M bir Garant. Bora on ikide üç tane kuantum var. Artık beğenir beğenir takarım abi şu iyi gibi. Hepinize Mister Yanık'tan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Zula'dayız. Ve bugün neler yapacağız? Gerçekten güzel bir bölüm olacağına inanıyorum. Çünkü şöyle herhangi bir sunucuya gireyim. Evet, şimdi girdiğim sunucuya sağ yukarıda bir özel teklif yazıyor. Bir, bir bakalım neymiş. Ah, hadi şu, bak şuralarda bir şeyler hissettim. Evet, güzel teklifler var. Şimdi normalde almam, tamam mı? Bak almam cidden. Almayı da düşünmüyordum. Kapattım. Çantaya şeye girdim, markete girdim. Setlere bir bakayım dedim, ne var ne yok. Bak şimdi beş destansı kuantum, beş süper kuantum, destansı garantili, üst eklenti, ön eklenti. Akıyor. Ekim fırsat sandığına bastım. beş destansı kuantum, beş süper kuantum, beş normal kuantum ve dört bin beş yüz zula altın. Ondan sonra şeytan dedi ki
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
ya dedi bak Kar doksan sekizin dedi çöp dedi. Sınırsız Kar doksan sekizi var ve çöp. Göstereceğim şimdi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yani ne bir kuantumum var ne bir... Ondan sonra dedim ki tamam sen bundan anlıyorsun Zula. otuz günlük M P T yetmiş altı, A W P, Kar doksan sekiz, M dört yüz altmış sekiz, A U G A üç, A K kırk yedi, U T S, Bora, M doksan üç R, Ustura, M altı elverici, P doksan, Glock on sekiz, Karambit ve aksiyon kiti, hızlı silah çıkartma, hızlı silah doldurma, beş adet beta kasası ve on beş bin Zula altını yirmi beş lira. Evet, şimdi böyle durum böyle olunca ben de dedim ki e, peki kardeşcağızım hoş geldin gönlümüzün efendisi e, diye diyerek otuz lira K D V olarak eklendiği zaman ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi işlemi hallettim ve geri geldim. Şöyle bir sunucumuza bir girelim. Çanta diyelim. Şimdi gördüğünüz üzere otuz günler abi takır takır dizildi şu anda hesapta. Görüyorsunuz A U G'umuz var, D S R yine iki gün o değil. M dört var, Glock var, Karambit, A W P, P doksan, Tar yirmi bir, A K, M altı, U T S falan filan, işte burada tabancalarımız var, otuz günlük M doksan üç R, bıçağımız var, karambit, ustura. Usturamızda ne varmış bir bakayım şöyle hemen. Ee, yeşil mavi varmış, yeşil kullanacağım. Ondan sonra bombamız yine bomba yokmuş. Bon, bonus da yokmuş. Evet. Şimdi Gelelim asıl olaya. Evet, setlere girdim. Ekim fırsat sandığı. Evet. Bunu abi alacağız. Mükemmel bir şey ya. Çok iyi. Hani beş, beşer tane, on beş tane kuantum veriyor ve Süper Vendetta falan da var yanında. Onlar da tabii e, tuzu biberi diyelim. Yine Terminator falan var ama burada en mantıklı olan kesinlikle bana Ekim fırsat sandığı gibi geliyor ve ben alacağım bundan. Aldım şöyle. Destansı kuantum, süper kuantum ve normal kuantum. Yine Vendetta'larımız geliyor. Alabildiğim kadar alacağım. üç tane alabileceğim muhtemelen. Evet. Bunu da yaptık. Ve sonuncuyu da şöyle almış bulunmaktayım. Sizlerle birlikte bunları açacağız. Bakalım bir, bir kara gelir mi ya? Kar doksan sekize bekliyorum artık. Gerçekten benim için iyi olur. Şöyle evet, en aşağı indiğimizde görüyorsunuz burada Vendetta susturucumuz var. Ondan sonra destansılar, süperler, müperler abi akıyoruz bugün. Şöyle bir Süper Vendetta'dan bir başlayacağım ben. Bakalım ne verecek. A K S yetmiş dört uya Vendetta oyuncak susturucu. Bir beş tane açacağım bundan. Bakalım ne atacak bizlere. Kırıkkale'ye verdi abi ya. Evet, bir tane daha hadi bakalım. M P dokuza yıldırım verdi. İki tane daha açacağım hadi bakalım. Gerçekten güzel bir teklif. Yani alabilen varsa alsın derim. Biliyorsunuz çünkü kuantum parayla da alamıyorsunuz. Evet, Vendetta cehennem susturucu dedi. Bir de bir, bir normal kuantumumuz akar bak. Bir açalım ne gelecek. Hadi Kar doksan sekiz. Mehmetçik Pro'ya kuantum altın. Bir tane daha açalım o zaman biz bakalım. Haydi dostum. Chris Vector'e altın kuantum. Tamam. Şimdi bir tane de süper açalım. Bakalım süperden ne atacak bize. U M P kırk beş kuantum kabus. Bir tane daha açıyorum bundan. Ve bunlarla bir maça gireceğiz. C X dörde zehir verdi. Destansıdan açalım. Destansı kuantum. Bakalım. Deagle'a Terminator kuantumumuzu aldık. Bir de neye verirsin? Bir de neye ver? M dört. Scarlet'e verdi. Peki. Vendetta susturucu garantili deste varmış. Bunu açalım. Geliyor ve Mateba'ya grafit susturucumuzu aldık. Bir tane daha açacağım. Bakalım bunun, bunda ne verecek ve Çeytak'a Vendetta Transform. Kuantumlardan devam edelim hocam. Bak. Güzel bir şey ver. Scarlet'e verdi. Peki. Bir tane süper açalım. Sırayla açacağım şöyle şimdi bakalım. Mateba'ya oyuncak susturucu verdin. Tamam. Şunu açalım. Destansımızdan ne var? H K G üçe yani çok iyi değil ama olsun. Hadi kuantum güzel bir şey ver. A K kırk yediye altın kuantum geldi ya, mükemmel. Süper kuantum. Bekliyoruz. M P dokuza susturucu cehennem verdi. Bir tane daha destansı açacağım. Evet. Glock on yediye geldi. Grafiti. Bak grafiti güzel. Grafiti bir şeye benziyor. Vendetta'dan üç tane açacağım.
U M P kırk beş Vendetta Transform. Hadi bakalım. Bekliyoruz. L on bir beş A üçe bir tane daha verdi Transform. Sonuncuyu açtım. Hadi bakayım. Tommy Gun'a Terminator verdi. Güzel. Fena değil. Kuantumlardan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kırık kale mi? Ayıp ya Zula, vallahi böyle bir şey olmaz. Bir de bir efsanemiz var. Bora on ikiye Quantum ve M dört A bir Sultan. Tamam. Haydi. Haydi dostum. M P yedi bak hep dandik silahları veriyor, fark ettiniz mi? on beş tane kuantum açtım. Hiç adam akıllı bir şeye vermedi. Bir tane şundan açacağım. Hadi bakalım. P doksana Vendetta kabus dedi. Bir tane, oo, iki efsane, hadi bakayım. Tarih yirmi bir ve M P yedi. Peki. Bir tane normal kuantumdan devam edelim. İki tane destansı. Yes. Kar doksan sekiz. Abi mükemmel ya. Mükemmelsin ya sen. Sen var ya adamın dipçisin. Bak şimdi özelleştirme kısmından. Bir buluyorum hemen. Hemen bak. A U geçtim. M altıya geçtim. O T S falan var. Aga oğlum çok iyi ya. Mükemmelsin sen. Sen dehşetül vahşetsin. Devam edelim o zaman açılımlarımıza. Güzel, hoşuma gitti. Süper kuantum açtım. Bakalım ne vereceksin bize. L on bir beş A üçe Mekatronik verdi. Teşekkür ediyoruz. Destansı kuantumdan yardırıyorum. Glock on yediye yine verdi. Vardı dostum. Vendetta susturucu. Bakalım bundan ne atacaksın. Scarlet'ye Neon verdi. Bir tane daha açtım. Evet haydi. Kar doksan sekiz Vendetta Terminator. Güzel. Şimdi hocam bak çok alakasız bir şey açacağım. Nişancı kasası. Belki bir beş yüz günlük patlar mı? Bir A W P belki patlar mı? Patlamadı abi. Devam edelim o zaman. Kuantumlardan yürüyelim biz. Haydi. Hadi normal kuantum. Fatih'e verdi. Tamam, teşekkür ediyoruz. Bir tane süper açalım. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Beğen Beğenenler like atsın abi. Görüyorsunuz. Quantum Korsan susturucu geldi. Kar doksan sekize. Ve Glock on yediye grafiti verdi tekrardan. Peki tamam, öyle olsun Zula. Bir tane Süper Vendetta açıyorum. Hadi bakalım. M yirmi bir. Tamam diyorum. Normal açalım. Normal Vendetta susturucu açalım. Bakalım ne geliyor. M yirmi bir geldi yine abi. Tamam, ben o zaman Quantum'dan devam ediyorum. Haydi. Bak şöyle kullanılabilir silahlara verin. Veren. Mesela o iki destansı. Bora on iki A K kırk yedi bak. O da şey gelseydi, Quantum gelseydi efsane olurdu. Tadından yenmezdi. Destansı açtım. Gelmedi.
Scout'a ooo Terminator iş yapar. Devam ediyorum kuantumlardan. Şöyle işe yarar silahlar. M dört A bir. Canını yiyeyim senin. Helal olsun bak, M dördü severim. Bak fişek silahtır, tamam mı kendileri? Şöyle güzel bir desen ne bulunur ki buna? Bak. Bak şu fena oldu bak. Fena fişek bir haldeyiz şu anda. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bence mükemmel. Bence şu zaten bitti abi. Olay budur. Hemen destelerden devam ediyoruz. Süper Kuantum. Hadi bakalım. M bir Garand. Evet güzel. Kelebeğe de bu arada bir şey geldi, göremedim onu. Ve Boro on iki dedi. Destansı Kuantum. Haydi bakalım. Açıyoruz. M dört yüz altmış sekiz geldi. Varsın sen dostum. Hayır, farklı bir rengi gelseydi en azından. Haydi. Mekon'a geldi kuantumumuz. Güzel güzel. İyi bir şeye benzeyecek hesap şu anda. Evet haydi. A K S yetmiş dört U'ya geldi şu anda. Şöyle bir kartlarımıza bakalım. Kuantumları görüyorsunuz. Kuantumları dizdik. Hani bunlar şekilli şukullu kuantumlar. Normalleri nerede? Normallerimiz de burada. Hem böyle görmüş olalım. Ne gelmiş, ne çıkmış, ne vardı falan. Evet. Böyle gördüğümüze göre çantamıza gelip devam edebiliriz. Şunlardan açacağım. Bunları da düşür-, düşüreceğim beşe. Tar yirmi bir dedi. Tamam. Evet diyorum. Bu arada kuantumları bitireceğim ya. Bitirirsem iyi olur. Hemen şu ikisini de açıyorum. Ondan sonra yardırıyoruz. Scout'a Vendetta Atlantis verdi. Tamam olur. Glock on yedi verdi. Tekrardan tamam diyorum. Normal kuantum, kuantum açtım. Kuantay. K T R sıfır otuz beş. Tamam. Yine bir süper açtım. Bir ne gelecek? A K S yetmiş dört U verdi. Tamam abi anladım. üçe kadar düşüreceğim bunları da. Hadi bakalım. M dört yüz altmış sekiz Transform. Güzel. Güzel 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 güzel. Beğendim. Şuradan bir bak. Görüyor musun? Fişek duruyor yani. Ama bu da fena değil. Bu da fena değil. Dursun. Devam edelim. Bitirelim. Durmasınlar böyle elimizde. Hem video malzemesi. Siz de beğeniyorsunuz. Devam ediyorum. Hadi. Hadi adamım. M yirmi bir. Direkt bitireceğim. Beklemeyeceğim. Evet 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 evet. Tar yirmi bir geldi. Bastım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. M altı el verici dedi. Tamam dedik. Evet şimdi süper kuantumları bitiriyorum. Bakalım bundan ne atacak. Tommy Gun verdi Raptor. Olur. Olur. Güzel. Çoğu silahlara kuantum çıkarttık gibi düşünüyorum şu anda. Colt'a da geldi. Colt'ta vardı zaten ya. Hadi bakalım. R X yüz altmışa geldi. Sonuncuyu açtım. Hadi dostum.
H K G üçe Raptor'umuzu aldık. Destansıları da bitiriyorum. Artık bakalım ne verecek. M P beş dedi. Tamam. Devam edelim. Fateh dedi. Ve sondan ikinciyi açtım. C X dört ve artık mantıklı bir silah lütfen. Lütfen. Bekliyorum. Güzel. Güzel değil ama güzel. Ee, şimdi hocam bak silahlarımıza M dördümüze çıkarttık. A W P'mizde zaten var. M üç. M üçün şeyi var mı? Kuantum. M üçe kuantum yokmuş zaten. M dördümüze çıkarttık transform. A K'mizde bir transform var. Güzel şey var. Kuantum. L on bir beş A üçümüzde var. M yirmi birde var. Yine Vendetta'lar falan çıkmış buna. Güzel. Mekon'umuzda var. Bak mükemmel olmadı mı? Bence gayet iyi. Scoot'umuzda var. Of, dehşet oturdu yalnız bak. Devam ettim. D S R. D S R'ye çıkarttık mı? Aga, D S R'ye çıkartamamışız. Sağlık olsun. Devam edelim. A U G'umuz da zaten dehşet. Görüyorsunuz. M altı elverici de yine var. Terminator süngümüz de varmış. Şöyle deli dehşet bir şey oldu bu da. Şey takımızda yine kuantumumuz var. Bora on ikide üç tane kuantum var. Artık beğenir beğenir takarım abi. Şu iyi gibi. U T S'mizde ne var? Ejder susturucu var. Bunda kuantum yok mu ya? Ayıp ettin ya valla. Bakalım bir var mı kuantum? Evet, bunda da yokmuş zaten kuantum. Sıkıntı yok. Kar doksan sekizimize hem korsan hem gümüş çıkarttık. Mükemmel oldu bizim için. M P T yetmiş altıda yok. yetmiş altı S'de yok. P doksanda yok maalesef. Olsun. Hiç yoktan iyidir abi. Colt'umuzda da var. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve Deagle'da da var. Deagle'da da hem Terminator hem altın var. Gayet güzel. Ben beğendim. Hoşuma gitti. Tec nine'da var. M doksan üç aramızda. Bak buna bir şey çıkartamamışız. Zaten kullanmıyorum ama mesele değil. Ve Glock on sekizimizi çıkarttık mı? Şöyle ne ön eklenti yok maalesef. Buna da çıkartamamışız. Sıkıntı değil. Çıkanlar bize yeter. Ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz videoya bir like atmayı, bir abone olmayı unutmayın aşağıdan. Bugünlük benden bu kadar o zaman. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bunların oynanışlarını çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.